Arkadaşlar merhaba. Bir toplu kitap inceleme videosuna hoş geldiniz. iki bin yirmi beş yılının Haziran ayında toplam on iki kitap okudum ve on iki kitap toplam bin iki yüz otuz beş sayfa yapmaktadır. Şimdi o kitapları sayarak başlayalım. bir. Adem Yazıcı, Dünyanın Rengine Koşu. iki. Barlas Özarıkça, Hay. üç. Betül Aksakal, Almeria İpekleri. dört. Edip Ahmet Yükneki, Ate Betül, Hakayık. beş. Ethem Baran, Döngel Dünya. altı. Filiz Eneç, Peronda Gece. yedi. Hüseyin Akın, Yan Tesir. sekiz. Kamil Erdem, Yok Yolcu. dokuz. Melisa Kesmez, Nohut Oda. on. Mustafa Sarı, Ceplerim Deli Dolu. on bir. Sevgi Yerlioğlu, Koşunun Rengi. on iki. Şermin Yaşar, Deli Tarla. Sevgili arkadaşlar, biraz önce saydığım on iki kitaptan toplam